Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bir arabalı yolculuk oynuyoruz da. Oyun çok kasıyor. Neyse oluşturup birinci seviyeden başlayalım. Lan çıkın. Arkadan bomba geliyor arkadaşlar. Biz de kaçmaya çalışıyoruz bu bombadan. Ama seviyelere de geçmeye çalışıyoruz. Şuradaki yanlara basılı tutup öyle hızlandırıp geriden yavaşlatıyoruz da ben çok fazla basıyorum ama çok yavaş götürüyor beni. Ama uçarım şu an o kadar. Düzgün gidiyorsa arkadan bomba geliyor. Aa! Düşeceğim. Hadi. Ha! Lan gidiyor. Oha! Geri raya düştüm lan. Şuraya gideyim. E ben burada kaldım. Zıplamayacağım, bana ne? Neden? Zıplayamıyorum da zaten. Oluştursana oğlum. Git. Şimdi hızlanıyor ya. Ay. Ay.
Burada birazcık yavaş. Ya da git lan hızlı. Bana. Gidemiyoruz zaten. Adamlar nasıl hızlı gidiyor, ben yavaş gidiyorum. Ben başka şeye mi basıyorum? Ne basıyorum? Hı, tamam hızlanıyor. Ama patlayacağım. Bir daha oradan hızlı gitmiyorum abi. Hep burada pat. Bu hep burada patlıyor. Dur oraya girip geliyorum. Arkadaşlar getir geldim. Burada birazcık yavaş. Yavaş. Ama o kadar da değil yani. Sürmeyecek gibi yavaş değil. Öyle gidiyoruz yani. Oğlum bomba nerede kaldı? Herhalde birinci seviyede bomba yok. Ben niye gidemiyorum ya? Basıyorum. Ben de arkadaşlar basılı tutuyorum. Niye gidemiyorum ben? Ha gittim. Dın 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 dın. Hadi ikinci seviyeye geçelim artık. Burada yavaş. Yavaş. Yavaşla yavaşla. Tam git. Tamam yine aynı yere geldik burada. Burada düşme ne olur. Az önce burada ölmüştük. Buraya gelmemiştik hiç. Düz. Tamam. Bu ne ya? Ha, ikinci. Tamam ikinci seviyeye geldik. Kalk. İkinci seviyenin vagonu. Ama ölürsem bir daha doğamıyorum bir ikinci seviyeye. Birinci seviyeden devam etmem lazım. Bana. Ya hayır. Zıplayayım buraya. Burada zıplayınca bir şey olmaz. Oğlum ben çıkınca mı sen düzeliyorsun? Yok ben bu halde gidemem. Oluştur. Başka bir. Oh, aa, ne yapıyorsun? Allah. Allah. Git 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 git. Git. Ay. Yürü.
Yürü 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 yürü. Yürü. Ha, burada hızlanma, burada yavaşla. Yavaşla. Tamam, çok yavaşladık. Birazcık hızlan. Bu tren yolundan çıkacak şimdi. Oğlum buralar çok tehlikeli ya. Ya gerçek hayatta tehlikeli de oyunda patlarsam bir, birinci seviyeden başlayacağım. O yüzden istemiyorum. Bomba gelecek mi acaba? İnşallah gelmez. Gelmez de. Şurayı düz gidebilirsek. Oha! Hayır. Ha, şimdi de Allah! Yapma yapma. Arkaya gitmek istemiyorum. Buradan çok hızlı çıkmam lazım. Bacon bu arada e, şey ben bende ışınlanır gibi görünüyor ama aslında o hızlı gidiyor. Ha buradan lan raydan çıktım. Ay senin ya. Aa, yürütebiliyorum. Ne olur çık. Beni çöz arkadaşlar, Robux'um yok. Nerede yaparım da. Ve hadi raya gir. Oha, nereye girdin ya? Raya gir dedim sana ya. Patlayacağım çıkarsam. Ben bir daha ikiye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Buradan. Burada dağa mı tırmanıyoruz abi ya? Yürü yürü yürü. Lan yürüsene. Arkadaşlar üç üç like gelirse Tower çekeceğim. dokuzda saat.
Oha, nereye gidiyor? Ee! Ya yine uzaya uçuyorum. Üf, şurayı sevmiyorum ya. Arkadaşlar ben bir daha oraya gel. Arkadaşlar şükür. Gel, geçtim burayı. Ha, geçtim derken şeyi geçtim. O yukarıdan atlamayı iki saattir uğraşıyorum. Daha yeni geçtim ya. üç hadi üç. Arkadaşlar üç çok kısa bildiğime göre. Çünkü ben tabletten oynadım bunu. Telefondan kaldı. Hayır. Düşme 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 ne olur. Yoksa bir daha yapmak zorunda kalıyorum. Geldik. Bura. üç. Kalk. Tamam. Uçtu. Hadi üçü de yapalım be. Arkadaşlar dörtte videoyu bitireceğim. Eğer gelirsek. Çünkü dört çok zor. Bunun devamı için iki like yeter bana. Ya da bir abone. Ama dört çok zor diye biliyorum. Ben yapamayabilirim yani. Tablette de dörtteyim yani. Dön. Ay. Koş. Ni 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 ni. Bu ne kaya? Kaya düşecek. Kaya arkamızdan kovalıyor. Yo.
Aa, dört bu kadar mıydı lan arkadaşlar? Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Sesim birazcık gitti.